Merhaba arkadaşlar, Araba Adamları kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki bin yirmi bir model bir sekiz hibrit Toyota Corolla'yı tanıyacağız. Hem şık tasarımı hem hibrit teknolojisiyle bu araç şehir içi kullanımda konfor ve ekonomiyi bir arada sunuyor. Haydi gelin detaylara geçelim. Öncelikle dış tasarımla başlayalım. Keskin çizgilere sahip bu Corolla L E D farları ve geniş ön panjuruyla gayet güzel bir görünüme sahip. on altı inç alaşımlı jantlar, krom detaylar araca modern bir hava katıyor. Arka tarafta ise bizi geniş bagaj ve dinamik stop lambaları dikkat çekiyor. İçeriye doğru geçtiğimizde arkadaşlar bizi oldukça şık bir kokpit bekliyor. sekiz inç multimedya ekran, CarPlay, Android destekli şarj yeri, C V T şanzıman, elektrikli el freni, hayalet gösterge, şık bir kokpit, konforlu koltuklar, arka diz mesafesi. Corolla tasarıma önem vermiş. Kaputun altında arkadaşlar bir sekiz litrelik elektrik destekli hibrit motor bizleri bekliyor. yüz yirmi iki beygir. Şehir içi kullanımında gayet hoş, sessiz ve az yakıt tüketimi biz sürücüleri en memnun eden detay. Evet arkadaşlar, bu videomda iki bin yirmi bir model bir sekiz hibrit Corolla'yı tanıttım. Diğer videolarda daha farklı araçlar tanıtmaya devam edeceğim. Siz de kendi aracınızı tanıtmak istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, bana destek olmanızı bekliyorum. Hayırlı günler diliyorum.